Kusura bakma. Akşam duydum Fuat Hoca'dan ki biz ilgilenirken yolda vefat etmiş sabah babam sinirlenme kaybettim kendimi. Kusura bakma. Al baba ver bir tanesi.
Dengesiz bir adamsın sen kardeş. Kafan karışık kafan. Ben de öyle. Aynı bok. Kendimi bildim bileli adam dövdüm. Anam doktora götürdü sinirliyim diye doktoru dövdüm. Duvarları yumrukladım. Bardak yiyordum ya. Ağzım, dilim, benim her tarafım paramparça oldu. Para yok. Böyle beş sene dişsiz gezdim.
Neyse.
Adam gibi topçu olamadık işte bu yüzden. Taraftar dövülür mü ya? Taraftar dövdüm. Maçı durdurdum. Tribünden adamı kovdum. Askerlik yaptım yirmi iki ay. Dördü disko.
Disko mu?
Disiplin koğuş.
Öyle. Ya bu yalnız açın ceza anladım.
Ortadaki mi babam?
Babam Suat Aga ortada. Rauf Aga soldaki. Sağdaki de dedem Selim.
Senin mi?
Selim. Rus mali kardeş onlar.
Yok. Rus değil o, Alman. Biz de yaptık askerlik.
Rus malidir. Benim A K kırk yedi. sıfır on beş vardı Hırvatlarda. Alman mali. Bunlar Rus bilim.
Çünkü o vakit Hırvatlar yoldaydılar. Almanlarla çünkü politikaydı öyle. Onlara geldi sıfır on beşler. Bizde de onlardan vardı ama budur Rus. Rus mu? Üç buçuk kilo. Dedim yedi mi yağmur yukarıdan? Onlar otuz beş kilo. Taşıyamazsın yani lazım güç insanı taşımak için. Çukurdaydık o vakit. Siz ne diyorsunuz? Biz Sarajevo'da, Saraybosna. Çukurdayız var, Çukurda. Makedon, Türk, Arnavut, Boşnak, karmakarışık. Gitmişsin askere ne yapacaksın? Yollamışlar. İstersen gitme. Ya kaçacaksın ya zorla getirirler. Nereye kaçacaksın? Bilmezsin kime ateş ediyorsun. Kim kimi sikiyor belli değil. Çocuk var bir tane yanında. O benden daha küçük. on yedi maksimum var. Maksimum on yedi yaşında. Bir şey, bir şey oldu bile bir ses. Bir nasıl ses? Dedim bu tarafa çocuğun yarısı yok. Onunkisini aldım. O yüzden bildim. Budur Rus malı be kardeşim. Avrupa'nın ortası. Çukurdasın Sarajevo'da. Ağırlığını bilin kardeş. Ağırlığını bilin. Üç buçuk kilo. O yüzden anlatma bana. Rus bunlar kardeş. Hakkı kırk yedi.